Bugün Pokemon Fire Red'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben Çağan. En son Bill'e doğru gidiyorduk. Bill'den devam etmeden önce yine GM'den savaşacağım. Ve hala 11. bölümde olmamıza rağmen <clears throat> hala ve hala ve hala geçemedik. Ben Sport yakalayacaktım ama onun yerine Oddish yakaladım. Gördüğünüz gibi adı Üzüm. Ne haber Üzüm? 18 level'e kadar getirdim. Kendisine HM'den Blitz Seed'i öğrettim. Gerçekten de işe yarıyor. Öbür durumlara bakacaksak Charmeleon 26, Pikachu 17, Üzüm 18, Abra 13 level. İlkten Pokemon Center'a girmemiz lazım galiba. Pokemon merkezine hoş geldiniz. Pokemon'larınızı iyileştirmemi ister misiniz? Evet. Tamam, Pokemon'larınızı birkaç saniyeliğine alayım. Roket takımından değilsin değil mi? Tamam, artık emin olabiliriz. Ben gelmeyeceğim ama yine. Evet, yine yine yine. Geç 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 geç. Misty 10 bölümdür neredeyse seninle savaşıyorum, yeter. Sweet Salad'ı niye burada kullandım ben şimdi? <sighs> Yok, aslında başta Pikachu gelsin. En sonda üzümü alacağım. Sleep Powder biliyor. O da çok iyi. Selam, sen yenisin. Hayır, 5 bölümdür seninle savaşıyorum. Sadece Pokemon'un hakkında ideal antrenörler başarılı olurlar. Bir Pokemon yakaladığın zaman nasıl eğitirsin? Benim taktiğim su Pokemon'larıyla tam güç saldırmaktır. Yani üzümle bir şeyin yok galiba. Üzüm bence seni alacak. Thunder Shock. Süper efektif yarıya kadar getir. Umarım Potion kullanmaz. Ama Water Pulse kullandı. Evet, biz daha hızlı olduğumuz için tekrar kullanıyoruz. Öbür yarısını da götürürse çok iyi olacak. Evet, götürdü. Evet, biz Starmie, bizde de üzüm var. Tıt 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 tıt.
Evet, Oddish Bulbasaur'la aynı şey sayılır. Niye derseniz aynı sayılır derken tür kombinasyonu olarak öldürmedi. İyi. Evet, tür kombinasyonu olarak iyi. İkisi de aynı türde. Yani bu da demek oluyor ki Bulbasaur yerine kullanabileceğiniz Pokemon Bullet Seed kullan tabi. Evet. Hayır, hayır. Ya. Çok yavaş götürüyor. 5 yapardın ya. Ya niye uyanıyorsun? Üzüm ölmene izin veremem. Artık potion'unuz varsa potion kullanalım, daha mantıklı olacak bence. Pokeball. Potion, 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 potion. Süper potion yok. Üzüm. O da büyük ihtimal potion kullanacak. Hayır. Evet, tekrar çanta değil. Bullet Seed. Öldürme ne olur. Evet üzüm, halledebilirsin. Hadi. Evet. Sonunda seni geçtim, sonunda ikinci GM. Şu an çok sevindim ha. Bir level daha yok. Yani şu an 15 dakika biz Bulbasaur'ı seçseydik şu an 3. GM'de mi ne olurduk büyük ihtimal. A. Kalan Pokemon'ları sana itaat etmesini sağlar. Takasla aldıklarında dahil. Aynı zamanda artık kes tek ne dediğini anlamadım. Kullanabilirsin. Yol açmak için küçük çalıları kesebilir. Aynı zamanda favori TM'ni de al. TM3 su dalgasını içerir. Su türü Pokemon'larda kullan. Ki benim şu an su Pokemon'um yok. İsteğe göre bir tane Tentacool yakalayabilirim. Magikarp asla olmaz. Alttaki Daykerman'e veririm o zaman ben onu.
Sonra da Rare Candy alıp 19 level olduktan sonra 20 level'leri biz atlatırız. Evet, sonunda aldık. Evet, sonunda ikinci GM rozetini aldık. Ama tek bir sıkıntı var. Şu anda biz 4. GM'de olabilirdik. Neyse. Şimdi ben geliştirmek için de buradaki bütün eğitimcileri geçtim. Evet, bu evde neresi? Tabii ki ne olduğunu biliyorum. Naber Bill? Selam, ben bir Pokemon'um. Hayır değilim. Bana Bill de gerçek bir Pokemon yakın. Hey sen. Su kuskucu bakışı da ne? Ne? Seninle dalga geçiyorum dostum. Bir Pokemon kıyafetinin içinde kaldım. Pekala, buradan çıkmama yardım eder misin? Evet. Var ya, sırf ki o geminin biletini ver diye yardım ediyorum. Ben ısıtıcıya girene kadar bekle. Ha, ışınlayıcı. Neyse. Girdiğim zaman bilgisayarından ışınlama işlemini başlat. Jolteon. Eevee. Red ışınlayıcıyı açtı mı ne dedi orada? Evet, gerçekten burada Pokemanyak olduğunu anlıyoruz Bill. Bill, hey, sağ ol dostum, teşekkürler. Benim Pokemon koleksiyonumu görmeye mi geldin? Değil mi? Bu kötü. Sana teşekkür etmeliyim. Aa, işte belki bunun işine yarar. SSN'i tickets. SSN gemisi bu anda Vermilion şehrinde. İçinde birkaç antrenör var diye duydum. Beni partilerde davet ettiler ama böyle şeylerden hoşlanmam. Neden benim yerime gitmiyorsun? Git ve keyfine bak. Ama beni deniz tutuyor. Neyse. Evet Red, çok şey başardık. Evet. Hayır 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 hayır. Biz Pokemon Center'a girdik değil mi? Evet, girdik. Evet, bir tane Drowzee artık görebiliriz. Hey, uzak dur, burası senin avlun değil. Ne? Ben masumum, bana inanmıyor musun? Kesin kesin sen roket takımına girdiğinde zaten bir nevi suçlusun.
Bu arada sesim kötü geliyorsa kulaklık takıp da çekebilirim. Şuraya ses kalitem iyi gelsin diye kulaklık koydum. Ama kullanmadım hiç. Thunder Shock. Süper efektif olmuyordu ama. Evet, süper efektif olmuyor. Evet, bugün de bir Pokemon daha katacağız takımımıza. Bu arada normalde küçük resim yapmayı istiyorum ama bildiğiniz üzere iki kişi olduğumuz için kanalımı doğrulayamıyoruz. Kanalımızı doğrulayamıyoruz. Yanlış kelime oldu. Evet, Mega Kick. Machop'un Paralyze olması çok işimize yaradı. Ha, bir Drowzee, Oddish'i atmamam gerekiyor. Ya da Oddish süper efektif mi vuruyordu? Unuttum, neyse. Bir deneyelim. Kaydettim orada. Bullet Seed. O pis bir saldırı kullanmasın lütfen. Ama galiba yarım saat biz bunu böyle öldüreceğiz. Disable kullandı. Yani kolay yola gideceğiz. Charmeleon Ember, hadi yak onu, pişir onu. Ama sakın yeme. Bye bye Drowzee. 370 XP, sonunda düzgün bir XP kazandı Charmeleon. Stop, give up. Bizim Nugget mı ne veriyordu burada? Tamam, çaldığım TM'yi vereceğim. Yok, TM. Gitsem iyi olur, kaçtım. De niye göremiyoruz seni? Ya da ben hemen şöyle bir şey yapacağım. Ne haber Daykerman? Günlük bakım servisi düzenliyorum. Bana bir Pokemon birkaç bırakmak ister misin? Evet. Hangi Pokemon? How is that Pokemon? That's Abra. One you Abra while.
Bir dakika, ne oldu? Evet, garip bir şey oldu. İkidir Abra'yı vermeye çalışıyorum. Tekrar deneyelim hatta. Ya da Abra'yı vermeyeyim. Abra'da bir sorun vardır bence. Üzüm. Evet, veremiyoruz. Neyse. Buradan 3. şehre bir uçuş yapalım zaten. Acilen bisiklet almam lazım. Evet. Sürpriz Pokemon acaba çıkacak mı? Hayır, çıkmadı. Seni daha önce hiç görmedim. İyi misin? Ben galiba telefonumun kamerasını kapatmalıyım. <laughs> Böcek zehir türü mü yoksa böcek uçuş türü mü onu bilmiyorum. O yüzden denemek için Thunder Shock kullanacağım. Ne olur uçuş ol, ne olur uçuş ol, ne olur. Ne? 20 level. Ne bekliyordum ki? Yaha, Paralyze. Mega Kick. Ya hayır ya. Stun Spore niye kullanıyorsun? Bence elektrik tipi olduğum için Paralyze olmam gerekiyor mu hiç bilmiyorum. Evet, görüşürüz Butterfree. Ama sen hiç ücretsiz değilsin. Evet, Pikachu'muz 18 level oldu. Lütfen saldırı öğren. Yeter. Üçüncü yemi gelişimize o saldırıyı Pikachu'ya öğreteceğim. Görüşürüz. Öbür videolarda haberdar olmak istiyorsanız aşağıda linki var. Görüşürüz.